Sporcular arasında supplementler inanılmaz popüler. Piyasada o kadar çok supplement bulunuyor ki en etkili supplementin hangisi olduğuna karar veremiyoruz. Belki şaşıracaksınız ama sadece üç supplement en iyiler listesine girmeye hak kazanıyor. Piyasada yüzlerce çeşit bulunuyorken neden sadece üç tane supplementin almaya değer olduğunu düşünüyorsanız gelin beraber öğrenelim. Tabii hemen en iyi supplementleri listelemeden önce bunların ne kadar önemli olduğunu konuşmalıyız. Supplementler sporcular arasında çok yaygın olsa da kullanmamız aslında şart değil. Eminim sen de bu meşhur piramidi görmüşsündür. Bu piramit sağlıklı beslenme için gerek duyulan temellerin göstergesidir. En önemli faktörler en aşağıda bulunur ve piramitte yukarıya çıktıkça önemi azalır. Piramidin en aşağısında enerji dengesi bulunur. Bir sonraki bölümlerde makro değerler, mikro değerler, yemek zamanlaması bulunur. Piramidin en üst bölümünde ne bulunuyor tahmin edin. Evet, işte bu noktada supplementler duruyor. Görüldüğü gibi yediğimiz besinler, bulundurduğu enerjisi ve vitaminleri supplementlerden fazlasıyla önemli. Supplementlere yüzlerce harcamadan önce bu piramit aklınızda bulunsun. Supplementlerin önemini anladığımıza göre hangi supplementlerin almaya değer olduğunu birlikte bakalım. En iyi supplementler listesinde ilk önce hepimizin zaten kullandığı bir üründen başlamak istiyorum. Protein tozu. Protein tozunun hala zararlı olduğunu düşünüyorsan o düşünceyi şu an aklından silmeni istiyorum. Çünkü protein tozları zararlı değil. Protein tozu, protein ihtiyacımızı karşılayabilecek en iyi supplementlerden biridir. Kas gelişimi ve kas onarımı için direnç antrenmanı yapan bireylere yüksek miktarda protein gerekir. Protein ihtiyacımızı besinlerden karşılamamız önceliğimiz olmalı, orası doğru. Ancak belirli durumlarda sadece besinlerden karşılamamız bazen zor oluyor. Yoğun dönemlerde yüksek protein içeren öğünler hazırlamak için zamanımız olmayabilir ve bulk dönemlerde daha fazla besin tüketmekte zorlanabilirken hızlıca bir shake yapmak daha makul. Unutmayın ki protein ihtiyacınızın karşılanması, karşılanmamasından daha iyidir. Protein tozuyla yediğimiz besinler arasındaki en büyük fark, besinlerde bulunan çeşitli vitaminler ve minerallerin protein tozunda bulunmaması. Protein tozu besinlerinizin yerini almadığı, sadece takviye olarak kullanıldığı sürece bu konuda hiçbir sıkıntı olmaz. Ben whey konsantre tavsiye ediyorum. Nedeniyle ilgilenenlere önceki videomu izlemeyi tavsiye ederim. En iyi supplementler listesinde ikinci sırayı kazanan ürün kreatindir. Kreatin hem bir besin takviyesi hem de vücudun kendi maddesidir. Vücudunuz kasları hareket ettirmek için enerji kullanır. Bir hareketi başlatmak için kas kasılır. Bunun enerjisi A T P'den gelir ve yağ asitleri, proteinler, karbonhidratlar ve kreatinle desteklenebilir. Patlayıcı hareketlerde kreatin, hareket için hızlı bir şekilde yeterli enerjiyi sağlamakta önemli bir rol oynar. Kreatin vücudunuzda kreatin fosfata dönüştürülür ve böylelikle vücudunuzun güçlü ve patlayıcı hareketler yapmasını sağlar. Bu sistemin enerji deposu ne yazık ki oldukça sınırlıdır.
Patlayıcı bir harekette, mesela ağır bir ağırlığı kaldırırken genellikle on on beş saniye sonra kas gücünde ve hızında bir azalma fark edersiniz. Bunun nedeni kreatin fosfat miktarının yeterli A T P'yi yeniden oluşturmak için yeterli olmamasıdır. Ek olarak kreatin kullanarak vücudunuzun daha büyük bir kreatin deposuna sahip olmasını sağlayabiliriz. Kreatin sayesinde daha uzun ve daha ağır antrenman yapabilirsiniz. Bu da dolaylı olarak kas kütlesi ve kas gücünün artmasına neden olur. En popüler ve en çok satılan tür kreatin monohidrattır ve aldığınız kreatin miktarı seçtiğiniz yönteme bağlıdır. Kreatininizin daha hızlı etkisini fark etmek istiyorsanız beş ile yedi gün boyunca on beş ile yirmi gram kreatin alın ve bunu günde üç porsiyonda dağıtın. Ardından günde üç ile beş gram alırsınız. Dilerseniz günde üç ile beş gram kreatin almakla da başlayabilirsiniz ancak etkisini fark etmeniz için biraz daha beklemeniz gerekebilir. Supplement denildiğinde aklınıza hemen gelmeyen bir ürün bu kısa listemizde üçüncü yeri alıyor. Kafein. Kafein sadece içtiğimiz kahvede bulunduğunu düşünüyoruz ancak çay yaprakları, kakao çekirdekleri ve kola fındığında da bulunur. İlk önce kafeinin neden iyi bir supplement olmasından bahsedelim. Kafein, adenozin adı verilen bir nörotransmitterin reseptörlerini bloke eder ve bu, beyninizde dopamin de dahil olmak üzere enerji seviyenizi düzenleyen diğer nörotransmitterlerin seviyelerini artırır. Kafein bu sayede fiziksel performansı ve dayanıklılığı artırabiliyor ve birçok sporcu tarafından antrenman öncesi alınıyor. Kafein çeşitli pre-workout ve enerji içeceklerinde bulunuyor ama aynı zamanda sadece kafein içeren haplarda satılıyor. Şahsen bunlar benim favorim. Kafein antrenman için faydalar sağlıyor ancak bu herkese geçerli olduğunu söyleyemem. Bu insanın kafeini ne kadar tolere edebildiğine bağlıdır aslında. Genel olarak yetişkin bir birey için günde en fazla üç yüz veya dört yüz miligram kafein alınması tavsiye edilir. Aşırı yüksek miktarda huzursuzluk, kaygı, baş ağrısı, titreme, baş dönmesi ve çarpıntılar gibi belirtiler ortaya çıkabilir. Yüksek doz kafein anksiyete semptomlarını da tetikleyebildiği için anksiyete veya kaygı yaşayan kişiler daha hassas olabilirler. Bildiğiniz gibi kafeinin düzenli alınmasına vücudunuz alışıyor ve kafeini bırakırsanız baş ağrısı, yorgunluk ve titreyen eller gibi belirtiler ortaya çıkabilir. Kafein almaya karar verdiyseniz antrenmandan bir saat öncesi kafein alınabilir. Bir sonraki videomuzda paranızı harcamaya değmeyecek olan supplementlerden bahsedeceğim ve güvenin bana o liste çok daha uzun olacak. Eğer videodaki bilgileri beğendiyseniz, faydalı bulduysanız lütfen bu videoyu beğenin ve sevdiklerinize paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.